Bugünkü videom. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekiyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ödüllerimizi alalım. İlk Brawl Stars videomuz. Ve burada da ödüller almışız. Arkadaşlar, bir tane lahmacun diye Brawl Stars hesabım var. Evet, profilini şişeli böyle kalsın. Haritalar ne gelmiş? Bu okey. Propes açalım biraz. 10 elmas gelmiş. 30 elmasımız var. Savaşçılarımız en çok kupa diyelim. Rosa var. Colt falan var. Bugün sizlerle beraber bütün savaşçılarımı 100 kupa yapmaya çalışacağız. Colt'la başlayalım. Bugün bayağı kupa kasacağız. 10 dakikalık bir video olacak. Neyse, ilk maçımız oynuyoruz bu haritada. Öldük. Öldü kanka, helal. Tamam, öldüm. Al topu. Şeyi kırdık. Bu köşedeki dursun, çiçekleri gol atabiliriz. Kanka atsana. Bot atmıyor ya. Arkadaşlar, ultiyle biz böyle bir vuralım. Oo, lahmacun gol attı. İsmimizi de Cristiano koyacağız. Ve maç bitti. İlk maçımızı kazandık. Hasarımızı falan da her şeyimizi verdik. Arkadaşlar, şimdi savaşı değiştireceğim. Mortis var mı ki bizde? Mortis yok galiba. Evet, Mortis yok. Mortis burada da yok. Ne zaman açılır Mortis? Çok var Mortis'in açılması. Neyse, 554 kupa olduk.
Dükkanda ücretsiz şeyler var. Phoenix diye savaşçı geliyor. Hiper şarj ücretsiz. Ve Shelly hiper şarj. Bu hiper şarjı deneriz de çok güzel kostümler gelmiş oyuna. Shelly'nin hiper şarjını deneyelim. Ücretsiz eşya alalım. Kalkanımızı aldık. Şimdi arkadaşlar Shelly'nin hiper şarjını denemeye çalışacağız. Doldurabilirsek tabii ki de. Haydi lahmacun. Hesabımızın adı. Böyle vuralım. Aa, kıramadım, ulti boşa gitti. Ultiyi kullandık mı? Yok, tamam. Hı, son anda öldürdüm. Gel gel gel. Önleri açıldı. Hayır, ölmeyeyim. Helal Andreka. Andreka. Hiper şarj ulti. Uy. Çok güzel vurduk. Sen o topu al. Çok saçma ultileri gitti. Gel gel. Bum bum. Öldüremedik ki ya. Ve oğlum Mortis oynayamıyor ya. Helal be. Drake'a top. Top attım. Bam bam bam. GG. Arkadaşlar videolar 10'ar dakika olacak diye tahmin ediyorum. Biz savaşçı rozetlerimizi falan düzenleyelim bakalım. Benim sevdiğim gibi mi değil. Bunu böyle yapsak. Bunu da böyle yapsak. Şimdi spreyler böyle. Biraz telefonumuzun sesini kısalım. Şöyle yapsak yeter. Shelly 200. Shelly arkadaşlar bütün savaşlarımızı 500 kupa yapacağız. Öyle fazla bir şey yapmayacağız. Fazla savaş çıkartmamaya çalışacağız. 500 kupa yapıp bırakacağız. Ya bir tane karşıma hesap çıktı. 5-6 savaş, 5-6 diyorum. 10-12 savaşçısı var. Hepsi 500 kupa. Top bendeymiş, fark etmedim. Ya benim hatam.
Aa, vuramadım. Arkadaşlar şuraya geçemezsiniz. Şimdi sinirlendim işte. Gel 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 gel. Bam bam. Çık çık bam bam bam. Ay. Ölsene ya. Of. Arda Max. İntikamımı alacağım. Çok sinirlendim. Gol mü? Değil, Arda Max gel. Gel Arda Max. Bam gol. Lahmacun gol attım. Adımızı değiştireceğiz. Kanalın adı yapacağız. Bu hesap kanal yokken açıldı. Ya ilk shorts videoları falan atıyordum. Şimdi arkadaşlar normal video çekmeye başladım. Zaten arkadaşlar gerçek sesim yapmayacağım videoları. 3-0. İşte bu. Ve bu videoda 500 kupa yapamam. 200 kupa yaparım. Sonra videonun sonuna gelirim. Arkadaşlar Brawl Stars'tan başka şeyler istiyorsanız yorumlara yazın. Yani hepsi bot. Bu vurmayarak nasıl şey kazandı ya? Ulti. Kanka yemeyelim, o kadar herkesi öldürdük. Bir tek ben adam akıllı. Kanka ne yapıyorsun? Ya of. Botlar ya. Maçı yenmemiz lazım. Bam sen de öl. Öl. At kanka onu, helal. 1-1. Hiper şarj ultiyle gireceğim. Koltuğun ultisine falan dikkat edelim. Bam bam. Bam. Olmadı be. Mortis koltuğu da alırsın. Aa.
Tut onu. Yürü git. Tamam. Çok basit gol attılar. Yedik işte. Adam çok basit gol yedi. Cümleyi kuramadım. Evet var. Uzaklaştır. Helal Mortis öldürdün. Buradan geçiş izin yok abicim. Sen bana vurmak kim? Sen kim bana vurmak kim? Nasıl ya? Şöyle fazla iyi değiliz. İkiyi niye yedik ya? Çok saçma. Atan kazanır. Lan gelsene. Tuttular ya. İşte bu. Tam köşeye müthiş bir gol. Kill olmuş. Biz 5 kill. Abi nasıl ya, bu yıldız oyuncu mu? Yani çok alaşağı yapmış olabilir. Hasar da vurmuş olabilir. Ama bilmiyorum. O da bizimki de güzel. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Haydi görüşürüz. Bay bay.